Hocam Allah aşkına bu nasıl bir şekil ya? Hiç korkma. Çok kolay bir soru. Sorumuz AYT Kimya Soru Bankası'ndan. Ben soruya geçiyorum. Sen beğenmeyi unutma. Bana burada bazı metallerin aktifliklerini vermiş. Diyor ki elektron alma isteği X büyük, Y büyük, Z olan metaller ve çözeltileri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi elektron alma isteği metalde benim için önemli değildir. Burada metallerin elektron verme istekleri benim için önemlidir. Yükseltgenme isteklerini karşılaştırırsam Z büyük, Y büyük, X olacaktır. Z metali en aktif metaldir. Yani Z metali Y'de çözünür mü? Evet çözünür. Diğer bir ifadeyle Z çubuğu aşınacaktır. Z çubuğundaki aşınma nasıl olur? Y'nin yerine geçerek olacaktır. O yüzden doğrudur. Şimdi buraya baktığımızda X en pasif metal olduğu için bu herhangi bir şeyin yerine geçemeyecektir. Yani metal kapta aşınma gözlenmez, doğru bir ifadedir. Çözeltideki Y iyonu sayısı azalır. Evet doğru, çünkü Z ile Y yer değiştiriyor. Y'ler ne oluyor? Katıya dönüşüyor. O yüzden Y iyonu sayısı azalacaktır. Doğrudur. Cevabımız ne oldu? 1, 2, 3. Burada D seçeneğini koyulmuş. Bu ve bunun gibi sorularla karşılaşmak istiyorsan kanalıma bekliyorum.